Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Oho büyücü Barley, ne yapıyorsun ya? İyi. Barley o tavşanla bir oynam... A- ama kanka benim dikkatim çok da... La, basmasana lan onu. Oğlum karakter çıkartma taktiği deneyeceğiz. Bak hala basıyorsun ama ben seninle burada bir şey konuşmaya çalışıyorum. Kankalar bugün var ya efsane, komik, saçma bir o kadar da on beş kutu iki yüz yirmi dokuz T L mi? <laughs> Ana ben bunu açacağım ya. Arkadaşlar karakter çıkartma taktiği deneyecektik de bunu alacağım mı ben ya? Of. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. En sonunda artık kendi taktiğimi uydurmak zorunda kaldım. Şu anda yapacağımız taktik tamamen uydurmadır. Onu baştan söyleyeyim. Nasıl mı? Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bende üç tane çıkmayan karakter var ya, onları sırasıyla deneyeceğim. Farklı farklı şeyler yapacağım. Mesela M R P ile başlayalım. En sonunda bu uydurma taktiğim bittiğinde gideceğim on beş tane mega kutuyu açacağım. Onda da daha çıkmıyorsa daha ben ne yapayım arkadaş ya? Yapacak bir şey kalmıyor ki. Şimdi M R P ile arkadaşlar şu çaprazdaki iki tane büyük robot var ya, onları öldürelim. Taktik bizim değil mi? İstediğimizi yaparız. Alt sağdaki robotumuzu da öldürelim. Gel bakalım kardeşim, gel bakalım. Oğlum var ya bu taktik hem komik olacak hem çılgın olacak. İçinde var ya efsane şeyler olacak. Bakalım neler yapacağız. Heh, bunu da öldürdük. Şimdi ortaya gidiyoruz arkadaşlar. M R P'nin ultisi çok efsane bir şey biliyorsunuz. Tabii ben kullanamadığım için. Bakalım en azından denemiş olacağız arkadaşlar. Şuraya atayım ben. Hemen ateş eden robotun arkasına bakalım. Oradan çıkıp çıkıp öldürebilecek mi? Oğlum bak sakın bizimki ölmesin lan. Dur lan. Oğlum aa, Allah Allah öldürebilecek mi ki lan? Çık lan bir daha. Ulan bıttık bıttık ne kadar komik çıkıyor. Ah, ah geliyor. Atıyor. Oğlum çok eğlenceliymiş lan. Vallahi bu taktiği sevdim ben ha. Daha da gittikçe komikleşecek arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Gel bakalım bir daha gel. Bir daha gel oğlum. Hop yapıştır. Bu sefer ölecek lan. Hadi lan. Oğlum çok az. Lan oğlum çok az enerjisi kaldı ya. Üflesen ölecek ya. Hadi bekliyoruz hadi. Bir daha çık. Hah geliyor. Ding. Aha, çok iyiymiş. Tamamdır. Ateş eden robot öldü arkadaşlar. Artık çıkabiliriz. Hemen şuradan çıkalım. Ondan sonra ikinci karakterimize geçeceğiz. M R P senin işimiz bitti kardeşim. İnşallah birisi çıkar ya. Şuradan aşağı gelelim. Leon. Evet bak şimdi var ya Leon'la efsane şeyler yapacağım arkadaşlar. Hemen deneme mağarasına giriyoruz. Aşağıdaki robotları halaya kaldırmaya çalışacağım arkadaşlar. Kalkmazlarsa gidip büyük robotla oynayacağım. Şşş kankalar gelinsene. Halay çekek mi la? Kanka vallahi şöyle tey tey halay çekeriz. Lan sen gel lan, lorke lorke yaparız. Olmaz mı? O da gelmiyor. Kanka halay başı olmak ister misin? Mendilim de var. Lan oğlum biriniz halay çekinsene benimle. Arkadaşlar şimdi bunların hiçbiri halay çekmedi ya. Gideceğiz büyük robotla halay çekeceğiz. Vay kardeşim benim gel gel. Ver halay müziğini. Yeter lan, Leon'u yormayalım arkadaşlar. Ultimizi dolduracağız. Şimdi ultimizi şu ateş eden robot var ya, orada çekip kaybolmuş şekilde sağa sola gideceğiz. Hop. Bu taktik nereye doğru gidiyor lan? İyicene saçmaladık Allah. Oğlum ateş et. Lan beni vuracak bu, öldürecek bu. Ortaya gelelim arkadaş. Bu beni nasıl görüyor ya Leon'la? Vallahi çok sinirlendim. Tamam Leon, senlik işimiz bitti kardeşim. Hemen senden de çıkalım. Kim kaldı? Bir kişi daha kaldı arkadaşlar çıkmayanlardan. Hop şunu açalım. Oğlum kim kaldığını bile unuttum ya.
Gel bakalım gel bakalım. Aa Sandy, sümüklü Sandy. Gel bakalım. Sümüklü Sandy ile var ya efsane şeyler yapacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar Sandy ile aşağıdaki dört robotlar ya, onları öldüreceğiz. Ultilerimiz falan da çekeceğiz. Zaten bunun ultisi kaybediyordu. Hiçbir işe yaramayacak ama olsun. Biz şunları hızlıca öldürelim. Yalnız Sandy'nin de çıkmasını çok istiyorum ya. Şu yürüyüşü falan beni var ya hasta ediyor ya. Hadi lan hadi oğlum, çok yavaş ateş ediyor bu. Şu yürüyüşe bak ya. Elini arkaya koyup yürüyor ya. Efsane olmuyor mu arkadaşlar? Ha abi çok iyi. Fıtı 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 fıtı. Oh yoruldum lan. Oğlum Sandy ile keşke böyle bir şey yapmasaydık. Ama o daha yukarıdakiler ateş edeceğiz. Anam ben yürüyorum la. Ah. Arkadaşlar en üst tarafa geldik ama o nasıl bir yürüyüş ya. Şimdi şuradan bir üç beş tane ulti atarak bazılarını öldürelim ya. Hepsini öldürmeyelim de. Ama taktik bizim değil mi? İstediğimiz gibi yaparız değil mi acılar? Fıtı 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 fıtı. Tamamdır, bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi orta alana geliyoruz. Zaten ultimize dolmuştu ya. Şurada bir iki tane kendi etrafımızda dönüyoruz. Ondan sonra ultimizi çekip çıkacağız. Hemen ultimizi çekelim. Oho oğlum bak bu güzel oldu. Bak bu gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Çıkalım şimdi. Tamam, artık deneme işlerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi farklı birkaç tane görev yapacağız hızlı hızlı. Şimdi arkadaşlar kulübe girdim. Kulübe şey yazacağım. Ben ne diyeceğim? V S atan var mı yazacağım. Hemen yazalım. Benimle V S atacak var mı? Şimdi onlardan hemen ilk diyen kimse onu seçeceğim arkadaşlar. Bekleyelim birazcık. Bakalım kim yazacak, kim yazacak, kim yazacak, kim yazacak. Hadi lan hızlı yazın lan. Ona görmediler lan. Oğlum yazsana. Aha T R Star ben. Tamam hemen çağıralım T R Star'ı. Ama normal V S atmayacağım arkadaşlar. Elmas kapmaca yapacağım. Büyük ihtimalle Piper alacak arkadaşlar. Ben Brock alacağım. Yukarıdan yapıştıracağım yapıştıracağım alacağım elinden malları. Yapıştıracağım yapıştıracağım elmasları kapacağım. Neredesin bakalım T R Star, gel kardeşim. Hemen şuradan da Brock'umuzu alalım. Brock'cum Brock'cum Brock'cum. Oğlum çok güzel taktik oluyor ya. Bu on beş tane mega kutuya var ya, üç tane karakter çıkar mı lan? Yok oğlum ya, ne üç tane karakteri. Buna var ya aylardır karakteri çıkmıyor lan. Ben bir tane çıksa ona da razıyım. Gel Brock'cum kardeşim, hadi başlayalım. Bakalım kimi almış kankam? Aa Colette almış. Oğlum Piper'ı niye almadın? Bak Colette almış, ben ateş etmeyeyim diye. Ama neden duygularımla oynuyorsun? Ateş etmem ama füze gönderirim oğlum. Ben bu kazanmam lazım lan. Karakter çıkarma taktiği yapıyoruz. Hiç kusura bakma. Ben şöyle şuralarda saklanayım. Şurada azıcık ultim dolu. Allah oraya şey koymuşlar lan. Dur bakayım. Oğlum lan elmas kapmacayı ilk defa teke tek oynuyorum ha. Zevklidir. Hop. Ne oldu? Göremiyor musun beni? Hop şu arada da Allah değmedi. Gel bakalım. Gel. Allah. Oğlum ben niye vuramıyorum lan? Kanka dört tane topladı ama bu. Ama bu dört tane topladı. Ultimi doldurmam lazım bir an önce. Allah beş oldu. Ben şurada saldırsam ne olur? Allah geliyorum. Aha aldım beş tane. <laughs> Ha çok iyi. Hani ne oldu lan? Gol aldığın için ateş etmeyecek miydim ben sana acaba? Ben sevdim bunu. Arkadaşlar şuralarda dolanayım. dört tane beş tane topladığı zaman saldırırsam var ya her türlü alırım. Dur dur gitmeyeceğim oraya. Dur bakalım topla kardeşim, iki etti. <laughs> Beni Allah göre oğlum. Böyle oynamak da hiç iyi değil ya. Vallahi ayıp adama şimdi var ya. Lan kulaklarım çınlıyor yemin ediyorum. Küfür mü ediyorsun, ne yapıyorsun? Oraya girdin ama ben kaçarım, hiç kusura bakma. Hadi bakalım topla, al al al. Onu da al. Allah gel. <laughs> Oğlum ne yaptım lan adama? dokuz tane oldu. Bir tane daha alırsam lan. Keşke onuncuyu da ekleseydim ya. Şuradaymış. Gidip alsam mı ki lan ulti çekip? Vallahi çekiyorum arkadaşlar. Gel buraya. Hop. Yapıştı abi.
Oğlum ben çok iyi oynuyormuşum ya bunu. Vallahi topladım, kazandım arkadaşlar. on beş saniyeniz var. Ne için biliyorsunuz mu? Like atmak için. Hadi lan ben şurada beklerken like'ını atın lan. on saniye kaldı oğlum. Yazık bak, o kadar oynadım. Şimdi yanıma doğru geldiği zaman kaçacağım şununla. Gel bakalım gel. Hop. Gidiyorum. Görüşürüz. Anam lan oğlum çok az kaldı. Lan nereye gideceğim bir Adam az kaldı öldürüyordu ya bu beni. Oh be, sonunda kurtulduk arkadaşlar. Vallahi iyi oldu. Eğer yenilseydim bir daha tekrar oynamak zorunda kalacaktım. Olsun, güzel. Arkadaşlar karakter çıkarma taktiğimiz tüm hızıyla devam ediyor. Biliyorsunuz bunları yaptıktan sonra on beş tane mega kutu açacağım. Brock ne diyorsun bu işe? Oğlum iki yüz yirmi dokuz lira mıymış neymiş lan? <laughs> Aa, aklıma geldikçe çok canım sıkılıyor. Ben nasıl alacağım ki onu? Hemen şuradan yeni etkinlikleri açalım. Aa, voleybol savaşı var. Lan ben bunu kanalda hiç çekmemiştim. Arkadaşlar karakteri çıkarma taktiği bizim değil mi? Ee, bir de buna voleybol savaşı ekliyoruz. Tamam, voleybol savaşını kimle oynayabiliriz? Gale amca nerede? Onu çok seviyorum ya. Tam da öyle topa giderken patlatıyor ya, öbür tarafa gidiyor herkes. Eğlenceli oluyor. Gale nerede? Oğlum öldü mü lan adam? Anam Gale yok. Ha Gale dedi. Lan öldü sandım ben seni ya. Zaten bir ayağı çukura bakıyor. Korkuttun lan beni. Vallahi dedi korkuttun beni. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Brawl Stars'a gelen yeni modlar var ya, işte voleybol olsun, basketbol olsun. Vallahi çok hoşuma gitti ya. Böyle aksiyonlu şeyler çok hoşuma gidiyor benim. Toplarla falan şey yapıyorum. O arada ölüyordum ben. Nereye gitmişim lan? Oğlum ben onu ne ara koydum oraya? Tamam arkadaşlar biz bunları yeneriz. Allah top gidiyor. Allah top gidiyor lan. Lan oğlum. Tamam ben topları koruyorum. Tamam siz oynayın hadi. Hop vurdum, yapıştır. Kardeş şuradan bir çekilir misin? Kardeşim çek çekilmezsen ben çektiririm seni. Al anam top kal. Oğlum top düştü lan. Lan ben oynuyordum, ben burada vuruyordum ya size topa. Lan özür dilerim ya. <laughs> Oğlum yanlışlıkla adamı zıplattım ya. Çok komik oldu lan. Dur tamam tamam. Tamam özür dilerim. Oğlum lan bana ne vuruyorsun? Tamam lan yanlışlıkla oldu yanlışlıkla. Biz şimdi alırız maç her türlü. Sıkıntı yapma. Koş topa koş, ben bunlara saldırıyorum. Allah hepsini gönderdim. Vallahi hepsini gönderdim. Biri kalmış burada. Anam öldüm lan. Oha ne ara kazandık lan. Mavi takım puan aldı diyor. Güzel güzel. Böyle devam arkadaşlar. Hadi lan bir tane daha atalım da bari yenmiş olalım lan. Aa bundan sonra on beş tane kutu alacağım ben hepsini. Ha, arada zaten kanı. Oo bizim kanka var ya efsane. Oğlum lan, oğlum adam efsane oynuyor lan. Helal olsun lan. Adam sensin lan. Voleybol sensin oğlum. Ben şöyle sağ taraftan gitsem, ultimi onların üstüne atsam çok güzel olmaz mı lan? Bir tane çocuk vardı vallahi geliyor geliyor. Hop gönderdim onu. Yapıştır ortam, burada kimse yok. Oğlum atarsan var ya efsane olur. Gel gel seni de öldüreyim, gel gel. Allah gitme. Dur lan ulti. Anam ultiyi yanlış yere attım lan. Adamı adamı topa gönderdik, iyi mi lan? İyi, kaçamıyorum da. Kanka sen arkayı sağlam al. Ben bunları var ya halledeceğim şimdi. Gönder topu gelsin, gönder. Allah oğlum gidemiyorum ki lan oraya. Dur sol taraftan gideyim bari. Şu çok manyak oynuyor ya. Gel lan gel gel. Gel oğlum git, git lan. Ha, o adamı gönderemiyorum. Bırak lan topu. Git oğlum, ultim olsaydı vallahi gönderecektim. Allah arkada kaldım. Oğlum gel lan. Nereye gidiyorsun sen? Allah topu güzel yere gönderdi kanka. Alacağız lan biz bu maçı. Vallahi alacağız. Oğlum arkayı kontrol ediyorsunuz değil mi lan? Anam o. Aa ben biliyorum abi orada kimse yoktu. Arkayı niye boş bıraktınız ya? Yenildik durduk yere. Of dedeciğim ya, ben sana çok güvenmiştim. Ne yapacağız böyle? Neyse sağlık olsun, artık devam edelim taktiği arkadaşlar. İyicene saçmalayacağız. Neymiş? Destek verilen Jojonas. Sil onu. Sil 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 sil. Gel kardeşim. Değiştir. Arkadaşlar burayı siliyoruz. Babi oyunda yazıyoruz. Bir de kendim yazayım lan. Babi oyunda. Gir. Heh. İçerik kodu geçersiz diyor. Oğlum nasıl geçersiz lan? Girsene.
Anan geçersiz diyor. Ha, arkadaşlar o zaman ben de kimseye vermem, durdur. Hacı bana vermiyorsanız ben de kimseye vermiyorum lan. on beş tane kutu açacağız. Boru mu kardeşim? Hop iki yüz yirmi dokuz lira. <laughs> Ana basmasam olmaz mı ki la? Allah Allah işleniyor. Çekemedi de kartta limit yok de. Oğlum kredi çekti. Allah çekti la. Aa, gitti vallahi para gitti arkadaşlar. Geliyor. Haydi bakalım oğlum lan, karakter çıkması lazım artık, yeter. Haydi bismillah. Başladık bir. Oha. Oha. Karlın yıldız gücü. İlkinde yıldız gücü geldi. Süper lan. Devam. Bu boş çıktı. Bu bonus geç. Allah'ım kaç etti lan? üç. Aha bir. Lan oğlum heyecanlandım ya. Aksesuar çıktı bu sefer de. Edgar ben istemiyorum onları. Ne olursun ya, bir karakter bir karakter oğlum. Vay arkadaş çıkmıyor lan. Çıkmıyor. Bir yazdı, bonuslardan katlayıcı geliyor oğlum. Ben ne yapayım, jetonu katlasam ne olur ya. La hala bonus yazıyor. Kardeş bir şey çıkar mısın lütfen? Lan bir yazmadı. Hadi oğlum. Aha bir yazdı. Vallahi geliyor bu sefer. Bu ne? Yıldız gücü. Ya ben ama ben istemiyorum. Yıldız gücü istemiyorum ya. Yeter, karakter ver lan. Lan bonusunu da... Aa, çok sinirlendim şu anda. Lan kaç tane kutu kaldı? Oğlum kutum bitti lan. Aha bir yazdı. Geliyor karakter. Yine yıldız gücü. Oğlum kaç tane yıldız gücü geldi lan? Acaba biz yıldız gücü taktiği mi yaptık? Ne yaptık? Abi bitti mi lan kutular? Bir tane kaldı herhalde. Bonus. Lütfen lütfen bir tane daha. Allah var, bir tane daha. Geldim. Onda da gelmedi. Aa bir tane daha var. Oğlum her yerden kutu çıkıyordu. Bitti la. Ana gitti lan para. Oğlum on beş tane kutu gitti la. Hii, ben ne yapacağım la şimdi? Vallahi gitti kutular arkadaşlar. Karakter de çıkmadı. Benim bu karakter niye çıkmıyor Babi Oyunda hesabına ya? üç karakter kaldı dede. Dede. Dede öldü herhalde ya. Dededen ses de çıkmıyor. <laughs> Arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Like atın. Kendinize iyi bakın. Bak like hak ediyorum ha. Bak beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay.